<laughs> Merhaba. Ne olduğunu söyleyin, ne olduğunu.
Merhaba.
Elif ayağını vurdu. <laughs> Tam ayağını vurduğu anda da ben de kamerayı açtım. Yakalandılar yani. <laughs> Evet.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Benim var sürpriz.
Senin var sürpriz. Aslında bu sürpriz yarım sürpriz. Neden yarım sürpriz? Çünkü daha önce Elif'in gördüğü bir sürpriz. Gel bakalım. Aç bakalım gözleri. <laughs> Tepki, reaksiyon sıfır Elif. Daha önce görmüş bile olsan açmadık.
Çünkü sürpriz değil.
Evet, çünkü bunu daha önce Elif görmüştü arkadaşlar. Yılbaşında,
Ben bunu unuttum.
evet unuttun ama sonuçta biz yılbaşında bunu açmıştık ama kutusunu açmamıştık. Şimdi açıyoruz.
Açalım.
Açalım. Pili var mı?
<laughs> Montaj olmadığı kesin.
Çok var.
Çünkü görünüyor zaten tek parça. Biz arkadaşlar daha önce biliyorsunuz bundan bir tane almıştık. Onu uçurmayı başaramamıştık. Onun için bu sefer dur bakayım.
Oho. Montaj?
Yok ya, montajlı bir şey olmaması lazım.
Evet. Çok montaj.
Çok montaj değil, hiç montaj Elif. Sapa
Oh, oho.
montaj değil de galiba şey olabilir belki, bakayım.
Bak. Bak.
Türkçesi var değil mi?
Bak nasıl çok montaj.
Yok, İngilizce.
Abu.
Sadece İngilizce. Ha?
Evet.
O Türkçe mi? Ha, bu Türkçeymiş arkadaşlar.
Nasıl çok.
Biz daha önce bir uçan peri almıştık arkadaşlar ve o bozuk çıkmıştı işin doğrusu. Onu geri göndermiştik. Bunda pil yok galiba, ha?
Abu da bu.
Hayır.
Şarjlı standta pil yerleştirme. Aa, pil var var.
Var.
Var var, içinde altında pil var.
Çok var.
Hem de çok pil var. Baksana kaç tane. Şunun bir detaylarını arkadaşlar biz bir okuyayım ben.
19 tane.
Siz de bu arada bakın Lera ona. Çıkartın isterseniz içinden. Küçük parçalar içerdiğinden 3 yaş altı çocuklar için peri uçmaya başladığında kanatlarına dokunmayın. Peri uçarken fazla yakında bulunmaz. Oyuncağın kullanımı hakkında ebeveynlerin çocukların yönlendirmesi gerekir.
Ya bana.
Uçan peri doğru kullanımda uzun ömürlü olacaktır. Uçan peri 3.7 watt lityum pil ile çalışır. Şarjlı stand 1.5 watt AA pil ile çalışır. 6 ile 8 dakika arasında uçma süresi vardır. Uçan periyi kullanmadan önce kullanma kılavuzunu dikkat edin. Küçük parçalar içerisinde 3 yaş altı çocuklar için uygun değildir.
Kaç yaş yazın?
Kaç yaş? 3 yaşından büyük olacak diyor.
Oo, bana için olur.
Evet. Olur.
Bana olur.
Olur, olur.
Elif'ciğim makas alayım.
Makastan abi.
Şimdi ben anlayabildiğim kadarıyla göstereyim.
Ses.
Bu öncekinden biraz daha farklı gibi görünüyor. İnşallah da öyledir. Çünkü öncekini çalıştıramamıştık. Şimdi iki parçadan oluşuyor. Bir böyle uçan perimiz var. Bir de bunu şarj ettiğimiz bölüm var. Yalnız bunun içine pil koymamız lazım ki çalışsın.
O da ses var.
Hayır, pil koymamız lazım. Önce pilini koyalım. <laughs> Evet, 6 tane hem de. Gerçekten ya, ben ne bileyim bu kadar.
Daha çok var.
6 tane pil varmış kızım. 6 tane pil gerekiyor.
O da
90.
Hayır, bizde var da yani çok fazla gibi 6 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 4.
6, 5, bir tane daha.
Ben elimde yapacağım.
6. Ben pilleri buldum. Ver bakayım.
Ben elimde istiyorum yapmak burada.
Tamam. O ilk kaldırırken öyle yapacaksın kızım. Ha, pilleri bir öyle bir böyle ters ters.
Aa.
Ver bakayım Lera bir tane. Lütfen. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bu da sonuncusu. Hoppa.
Çalıştı.
Işık yandı mı?
Evet.
Evet.
Dur o zaman kapatalım önce bunu.
Yandı.
Heh. Sonra şurayı kapatalım. Hayır şöyle. Ha ya direkt çalıştı. Koy bakayım üstüne. Ha bunun da ama bir on off düğmesi olması gerekiyor. Ha bak burada burada. Şurada gördüm.
Arkadaş yapacağız.
Bak. Bunda şu anda şarj var galiba biraz. Bunlar evet, bunlar arkadaş yapacağız Elif. Şimdi şuraya bastığımız zaman yükselmesi lazım. Elini ama yaklaştırmayacaksın ona. Şöyle. Kendisi kalkacak, dur.
Oo.
Dengesi bozulduğu anda düşüyor yere. Onun için hiç dokunmamanız lazım. Anladın mı?
Ben dokunamadım.
Koy oraya. Bak bak. Eli buraya koyacaksın böyle. Sonra bas şu kalbe. Bir saniye. Takılmadı değil mi? Bir yeri takılmamış. Kalbe bastığın zaman o kendisi yükselecek. Bir defa.
Açalım.
Heh, bas kızım şimdi kalbe. Kendin yaklaşma ama. Tamam. O kendisi yükselecek. Dur dur dur. Aa, niye düşüyor ki geriye?
Bilmiyorum.
Ben dokunamadım.
Aa, belki şarjı az geliyor olabilir. Evet, kırmızı yanarsa şarjı az geldiği için düşüyor olabilir. Yani bak kendisi yükseliyor, gördün mü?
Helikopter. Tamam bak.
Heh. Evet evet, ayağına bastığın zaman yeniden yükseliyor. Aa, Alina ne oldu merak ettin değil mi sen de? Güzel, değişik bir şey ya.
Bir daha.
Değişik değil mi?
Evet.
Öncekinde bu kadar da hiç olmamıştı değil mi?
Bir daha, bir daha.
Ha? Lera biz önceki aldığımızda bu kadar da hiç olmamıştı değil mi?
Tamam.
Yani hiç, hiç çıkmamıştı. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Ha, gene <laughs> bozuldu galiba. Elif ama bak şimdi yanlış yapıyorsun bak. Kafanı buraya getiriyorsun kızım. Dönüyor, Allah korusun, tehlikeli, gözüne gelir. Bu çok tehlikeli bir oyuncak aslında bu.
Bunu da yapacağım.
Yere bastığı zaman yeniden yükseliyor.
Evet.
Evet. Hop.
Güzel.
Çok güzel. Bak yaklaşma yaklaşma. Yüzüne değmesin. Yavaş yavaş yavaş. Çok güzel. Hoppa. Gitti. <laughs> Alina'nın çok işine şeyine geldi.
Alina merhaba.
Merak etti ne oluyor diye.
Hadi bir daha.
Oo, yavaş. Çok güzel be. Evet, eline değersen yukarı çıkıyor Elif. Değ eline. Heh. Ya bu vurmayın, vurmayın. Vurmanıza gerek yok. <laughs> Alina git bakayım. <laughs> Enteresan bir şey ya. Değişik kızım.
Bir daha.
Bak ama tamam, ilk kaldır. Sen basabilirsin Elif düğmesine. Sen kendin yapıp basabilirsin düğmesine. Ya bak bak bak, yanlış basıyorsun bak. Babacığım basarken kafanı buraya getirmeyeceksin. Uzağında duracaksın. Heh, öyle, aferin. Aferin. Anam gitti. Bu sefer gerçekten gitti.
Hayır.
Elif yavaş basıyor da onun için. <laughs> Ot, ot, al, al. Alina ne oldu? <laughs> Korktun mu?
Evet.
Korkacak bir şey yok Alina. Güzelmiş ama ya, zevkliymiş. Şu anda içinde hiç şarjı çok az olduğu için böyle gidiyor bence. Onu şarja koyacağız şimdi. Bu videoyu yaptıktan sonra onu şarja koyalım.
Evet.
O zaman ondan sonra daha çok gider. Evet, evet, evet. Uhu! <laughs> Çok iyi. Yavaş yavaş yavaş. Yani sana gelebilir. Oh! Evet böyle al, evet, hafifçe dokununca o kendisi havada uçuyor. Evet, evet, evet. Bence şarjı az olduğu için. Aa, gene gitti. <laughs> Gene gitti. Aa, Alina geliyor. Elif Alina da geliyor. Alina gel canım, sana kuş bulduk. <laughs> Gel sana kuş bulduk. Gel gel.
Seni hiç olmuyor.
He?
Abi sen yok. Seni hiç olmuyor. Abi sen olmuyor.
Evet, siz gerçekten sizinki farklı oluyor. Nedense ben beceremedim.
<laughs>
Bir daha yapın bakalım.
Hadi bas.
Yuhuu!
Bir, iki.
İyice pili bitti artık bunun.
Evet.
Gerçekten tamamen pili bitti.
Bir daha.
La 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 la.
Tak bakayım. Hı? Acaba pilinden ötürü mü ya? Yoksa başka bir problemim var burada?
Hayır, bir.
Pil mi diyorsun? Nasıl şarj edeceğiz peki? Şunu bir kapatsana Lara. Kapat bakayım.
Kapat burada.
Hayır, orası ayrı kapanıyor, burası ayrı. Yani peri ile onun şeyi ayrı. Buraya 6 tane pil koyduk.
Arkadaş.
Bunuysa bunun içine pil konmuyor. Bunun içine şarj yapıyorsun bunu. Şarj ediyorsun da ben göremedim tam olarak. Ama bu daha sağlam bir alet. Öncekine aldığımıza göre. Bunu... He? Evet, oradan şarj ediyoruz. Sonra şarj ederiz. Şu anda bize yetiyor yani. Var içinde biraz daha. Açsanıza bir daha. Yok yok, şu anda şarj edemezsin ya.
Açsana.
Ha, burada aç.
Tabii onu açacaksın. Ondan sonra basacaksın. Bas bakayım. Heh. Yavaş. Oo, çok güzel. Bak böyle. Ya bu sefer seninki de olmadı, görüyor musun? <laughs> Hep benimle dalga. Şöyle altına galiba Elif birazcık şöyle tık diye vuracaksın. Çok küçücük böyle. Artık kalkamıyor da. O kadar hiç kalmadı şarjı. Değil mi? Yoksa kapattın mı sen?
Hayır.
Bas bakayım. Evet evet. Artık hiç şarjı kalmadı.
Evet.
Yeni şarj etmek lazım onu. Evet. Şarj lütfen, evet. Beğendim ama ben ya. Beğendim ama ben. Eskisi önceki gibi değil. Bu daha güzel bir şey çıktı bu sefer. Bunu şarj edelim arkadaşlar. Ondan sonra yeniden bir daha deneyelim. Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.